Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle motif şeklinde bir küpe örneğinin yapımını paylaşacağız. Önce şöyle motifimizi hazırlıyoruz ve daha sonra da burada oluşturacağımız küçük halkamıza da metal aparatımızı takacağız. Evet, küpemiz şöyle. Küpemizde önce mavi renkli olan bölümü yapıyoruz. Daha sonra da burada yapmış olduğumuz trabzanların üzerine ikinci sıramızı oluşturacağız. Evet, zarif güzel bir küpe örneğinin yapımını paylaşmaya çalışacağız. Evet, örneğimizin yapımına geçmeden önce şemamıza bir göz atalım.
Evet, örneğimize buradan başlıyoruz. 9 tane zincir çekerek ilk zincirimize bir tane yarım sık iğne yaparak bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra halkamızın içerisine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekip tekrar 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekerek bir tane biraz büyük bir örümcek yapıyoruz. Daha sonra 2 zincir çekiyoruz ve bu örümceğimizin iki ipinin içerisine toplamda 20 tane olacak şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu ikili trabzanlarımızı ikişer ikişer çıkartarak tamamlıyoruz. Ve daha sonra halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekerek örümcek yapıyoruz. 2 zincir çekerek tekrar bu örümceğimizin iki ipinin içerisine ikişer ikişer çıkarak 20 tane trabzanımızı tamamlıyoruz ve halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde 4 tane yaprak oluşturuyoruz. En son sık iğnemizi yaptıktan sonra ilk sık iğnemizin içerisine bir tane yarım sık iğne yaparak örneğimizi burada tamamlıyoruz. Evet, örneğimizin bu bölümünün şeması bu şekilde. Önce bu bölümü yapalım.
İpimizi tığımıza sabitleyelim. 9 tane zincir çekelim. Ve ilk çekmiş olduğumuz zincirin içerisine bir tane yarım sık iğne yapıyoruz ve küçük bir halka oluşturmuş olduk. Halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım.
Bir tane daha sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekelim ve 3 tane sık iğne yapalım. Bir zincir çekip bir tane örümcek yapacağız. 2 zincir çekerek tığımıza bir kere ip dolayıp burada örümceğimizin iki ipinin içerisine toplamda 20 tane ikili trabzan yapıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz iplerimizi. Tığımıza bir kere ip dolayarak iki tane ipinin içerisine girerek ikişer ikişer çıkartıyoruz trabzanlarımızı. Toplamda 20 tane yapacağız. Bu şekilde dolduralım örümceğimizin içerisine. İkişer ikişer çıkartalım. Evet, 20 tane trabzanlarımızı yaptıktan sonra halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. Tekrar bir zincir çekerek örümcek yapıyoruz. Aynı boyutta bir örümcek daha yapacağız.
Bu örümceğimizin içerisine de yine aynı şekilde 2 tane zincir çektik ve tığımıza bir kere ip dolayarak ikişer ikişer çıkartıyoruz. Toplamda 20 tane trabzan yapacağız. Örümceğimizin iki ipinin içerisine ikili trabzanlarla dolduracağız. Bu şekilde toplamda 4 tane yaprak yapacağız halkamızın içerisine. Evet, bu yaprağımızı da trabzanlarımızı yaparak dolduralım. Evet, ikinci yaprağımızı da bu şekilde tamamladıktan sonra halkamızın içerisine bir adet sık iğne yapalım. Ve tekrar bir zincir çekerek örümcek yapıp üçüncü yaprağımızı yapacağız. Önce örümcek yapalım. Örümceğimizi yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. Bir tane tığımıza ip alarak örümceğimizin iki ipinin içerisine ikili trabzan yapıyoruz. İkişer ikişer çıkartarak. Evet, bu şekilde ikişer ikişer çıkartarak ikili trabzanla dolduracağız örümceğimizin iki ipinin üzerine. Toplamda 20 tane trabzan yapacağız. Ve daha sonra trabzanlarımızı tamamladıktan sonra halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu yaprağımızdan toplamda 4 tane olacak. 2 tane yaprağımızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, son yaprağımızı da tamamladıktan sonra halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. İlk yaptığımız sık iğnenin içerisine bir tane yarım sık iğne yaparak örneğimizi burada tamamlıyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi kesebiliriz. Evet, bu şekilde 4 tane yaprağımızı oluşturduk.
Şimdi bu yapraklarımızın uç kısımlarına yaptığımız bölümün şemasına bir göz atalım. Evet, örneğimizin ikinci bölümünün şeması şöyle. Burada yapmış olduğumuz 20 tane trabzanlarımız vardı. İlk trabzanımızın içerisine, tepesine bir tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve sıradaki trabzanımızın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekerek pimpirik yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekerek sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyoruz ve sıradaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 zincirden oluşan pimpiriğimizi yapıp 2 zincir çekiyoruz ve sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde toplamda 3 tane pimpirikli trabzanlarımızdan yapıyoruz ve bir tane zincir çekerek sıradaki ikinci yaprağımızın trabzanının tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz ve aynı işlemleri buradaki yaprağımızın üzerine de yapıyoruz. 3 tane, toplamda 3 tane yapacağız bu işlemimizi ve bu şekilde bütün yaprakların üzerine aynı işlemi yapıyoruz. En son yaprağımızın üzerine de sık iğne yaparak burada örneğimizi tamamlıyoruz. Evet, şimdi bu bölümü yaparak örneğimizi tamamlayalım. Evet, ipimizi tığımıza sabitleyelim. Ve hemen örneğimizin ilk trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapalım. 2 zincir çekiyoruz. Bir kere tığımıza ip dolayarak hemen sıradaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz ipimizi. 4 zincir çekerek pimpirik oluşturuyoruz trabzanımızın üzerine. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapalım.
Evet, bu şekilde pimpirikli trabzanlar oluşturacağız. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Bir kere tığımıza ip dolayarak sıradaki trabzanın üzerine ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz ve trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekelim ve sıradaki trabzana bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu işlemden 3 tane yapacağız. Her yaprağımızın üzerine 4 zincir çekerek trabzan yapalım. 2 zincir çekiyoruz ve sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, birinci yaprağımızı bu şekilde tamamladık. Bütün yapraklarımızın üzerine bu işlemden 3 tane yapacağız. Arada bir zincir çekerek ikinci yaprağımızın ilk trabzanının içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 zincir ve bir tane trabzan yapıyoruz. 4 zincirden oluşan pimpirik yapalım. 2 zincir çekelim tekrar ve bir tane sık iğne yapıyoruz sıradaki trabzanın tepesine. 2 zincir çekelim. Bir tane ip dolayarak trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekerek pimpirik yapalım. 2 zincir çekiyoruz ve bir tane sık iğne yaparak trabzanlarımızı tamamlıyoruz. Toplamda 3 tane yapacağız. Bir tane sık iğne yapalım. 2 zincir çekerek bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekelim ve bu şekilde diğer yapraklarımızın ucuna da aynı işlemi yaparak tamamlayalım. Evet, diğer yapraklarımızın da üzerine aynı işlemleri yaparak örneğimizi tamamlamış olduk. Ve daha sonra buradaki 3 zincir çekmiş olduğumuz halkamızın içerisine küpemizin aparatını yerleştirerek kullanabilirsiniz. Evet, örneğimizin yapılışı bu şekilde. Zarif bir küpe örneğinin yapılışını paylaşmaya çalıştık.
Örneğimizin şemasına Facebook ve Instagram hesaplarımıza videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.